Arkadaşlar arkadaşlar bugün hepinize hoş geldiniz. Yeni güncelleme gelmiş Subway Parkur'da. Yani ben güncellendim siz yokken. Yani yeni şeyler gelmiş. Onları alacağız da ama şimdi almayacağız. Toplayacağız paramız. Aldığında video çekeceğiz. Alalım. Alacağız. Az kaldı arkadaşlar. Biraz oyun çekelim. Biraz video çekelim. Öyle diyorum. Yani bakın yani göstereyim size. Bunları alacağız. Bunları hepsini alacağız. Ama şimdi değil yani. Biraz video çekelim önce. Bak bin iki yüz yapmışlar. Pasal ne demek anlamadım. Eskiden demek. Arkadaşlar ben bir video doldurayım bir saniye. Arkadaşlar sizin bana bu bunları aldığınızda eğer şu yoksa derseniz almayın, alır isterseniz bunları alın. Ama ben almayacağım. Siz alabilirsiniz. Ben toplayarak alacağım. Bugün hepimize hoş geldiniz arkadaşlar. Olduğumuz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar az kaldı Roblox açılacak. Haber var. Ama Proman kapanabilir. Göstereyim size aslında, göstereceğim birazdan. Kim beni taşırsa onu döveyim arkadaşlar. Vallahi döveyim. Allah. Nerede kolay ki? Ah! Nasıl ya? Şaka mı yani? Ya ne var? Tane, hada ne? Arkadaşlar bu oyun hile yapıyor ya. Arkadaşlar böyle olmayacak, ben çıkıyorum. Ya bir tane bu çok kötü arkadaşlar, bu tane böyle olsaydı aşırı beğendim. Arkadaşlar keşke size Icardi gelsin. Icardi ya da çık. İmzaladık arkadaşlar.
Arkadaşım çalmaya çalışıyorum da en seviyorum.
Brawn and beauty. Brawn and beauty.
Hmm. Arkadaşlar bakalım görevlerde ne var? Görevler ne diyor? Neymiş tek savaş sınırsız. Savaşlardan bunu seçeyim de göstereyim.
Obey the rules. Only a fool messes with my pool.
Bir savaş, tek savaş, beş savaş, beş maç yaptı ben beş var. Hey, hey.
No one drowns when I'm around.
Arkadaşlar savaşıyoruzsa başladık. Bu benim Ömer bin dokuz yüz beş yani. Onun için böyle olmasını seviyorum ben. Ölmüyor ya. Öl.
I just
Ölmüyor, hile var ya. Bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Nasıl ölmüyor bu karakter? Nasıl bir insan ya?
Certified lifesaver.
Ölmüyor işte. Ben seçerim.
Showstopper. You can't resist my charm.
Bu nasıl? Bilmiyorum. Kötüse var ya döveyim da. Atalım ya. Silmek var ya silerim ikisi. Akıllı değiller ya. Yeni karakter alalım ben de.
Straight from the streets, with zero defeats.
Al.
Oh, misery.
Ne? Ya sabır. Bu nasıl bir karaktersin kız? Görüyor musun kız?
Watch the string. I'll take your bling.
Ya sen nasıl bir karaktersin ya?
Your French toast.
Ben basacağım karakterleri. Arkadaşlar. Özelliği var mı Allah aşkına? Arkadaşlar bugün video bitti. Yani size gösteriyorum ama gösteremeyeceğim. Başka gün göstereceğim.